Herkese selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizlerle beraber <laughs> bir puppet'im ve ben e, Y K S'de iyikilerim ve keşkelerimden bahsedeceğim. E, şimdi şöyle, öncelikle bir ufak kendimden bahsedeyim. E, ben Ecem, on dokuz yaşındayım. Y K S'ye ilk defa girdim. Y K S'ye eşit ağırlıktan hazırlandım. Ve sizlere bir ufak bilgi daha vereyim. Ben normalde on birinci sınıfa sayısal bir şekilde başladım. on birinci sınıfın daha ilk dönem bitmeden falan eşit ağırlığa geçtim. Kendi istediğim bölüm için geçtim. Ee, ve aslında bir eşit ağırlık öğrencisi olarak, hatta şu an <laughs> Ege Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisi olarak artık e, bu şekilde sizlere bir Y K S yılımın iyikileri ve keşkeleri adlı bir şey çekmek istedim. Aslında Kick videomun Y K S Edition'ını da dinleyebilirsiniz. Çünkü orada birçok iyikimden ve çok çok vurguladığım tek bir madde üzerine konuşuyorum. Ee, yani Kick videolarıma da beklerim. Kısacası kendimle ilgili de ufak bir tanıtım yaptıktan sonra. Ee, kart koymayı da öğrendim bu arada. O yüzden nereden oluyor, ne yapıyor bilmiyorum. <laughs> Ne tarafa denk geliyor ama kartlardan e, Kick'in Y K S Edition'ına gidebilirsiniz. Ee, öncelikle dediğim gibi ben Ecem. Şu an Ege Üniversitesi Psikoloji öğrencisiyim ve ilk tercihim olan Ege Üniversitesi Psikoloji'ye yerleştim. Ee, bu yıl gerçekten hepimizin böyle çok... Bu arada sıralama olarak da on yedi bin küsür yaptım. Ee, ve hani açıkçası kendim yani memnunum denebilir. Hani kendim böyle çok yükseklerde de görmüyorum ama istediğim yere girdim sonuç olarak. Ee, o şekilde sizlere de bugün bir Y K S öğrencisi olarak aslında yani zamanında <laughs> bir Y K S öğrencisi, bir Y K S gazisi olaraktan e, dedim ki gerçekten hani sıcağı sıcağına daha da sezon yeni yeni başlıyorken insanlara söylemek istediklerimi söyleyeyim. Sene içerisinde de birkaç tane daha yine Y K S ile ilgili bir şeyler atmak istiyorum açıkçası. Çünkü ben hep sene içinde izliyordum insanları ve bazı noktalarda da beni rahatlattığı kısımlar oluyordu. Ama genel olarak gerçekten sosyal medyada çok toksik insanlar var. Çok toksik e, şeyler önerenler var ve bu önerileri de şey altında yapıyorlar. İşte ilk bin istiyorsanız, ilk şunu istiyorsanız, derece istiyorsunuz. Hani bu tip e, bir şey adı altında video yapıp bunları size yayınlayıp belli bir kitleye hitap ettikleri için de ben gerçekten çok e, üzülüyorum. Yani e, çünkü ben sağlıklı bulmuyorum. Şimdi biraz ben kendi Y K S sürecimden bahsedeyim. Çünkü ilk defa aslında Y K S sürecimden bu kadar ayrıntılı bahsettiğim bir video olacak. Ee, öncelikle herhangi bir reklam içermiyor ama ben Ağustos ayında benim dershanem başladı ve dershanemin başlamasıyla beraber Copilot rehberlikle yolculuğa çıktım. Ve bütün yıl tercih sürecim de dahil olmak üzere e, bütün bir süre boyunca e, Copilot rehberlikle ilerledim. Ve e, yani bütün oranın içinde barındıran rehberlerle ilgili bir şey söyleyemem. Sadece kendi <laughs> rehberimle ilgili net konuşabilirim yani.
Eee, ancak ben genel olarak kendi rehberim adına söylüyorum tekrar ve tekrar. Kendi rehberimden çok memnun kaldım. Eee, hatta rehberim demek istemiyorum ama çünkü benim için artık böyle bir, emm, nasıl denir? Abla gibi bir motif haline geldi. Eee, benim için gerçekten çok böyle, eee, nasıl denir? İdol aldığım insanlardan biri haline geldi. O yüzden de hayatıma girdiği için çok mutluyum aslında. Yani hayatıma gerçekten çok tatlı bir insan katılmış oldu Kopilot rehberlikle beraber. Eee, direkt gidin kopilot rehberlik alın demiyorum bu arada. Burada herhangi bir şekilde öyle bir şey söylemiyorum. Ama eğer çevrenizde güvenilir, toksik olmayan ve size, e, sizden ekstra beklentiye girmeyen, yani hani, e, çok hırslıdan ziyade sizin sağlığınızı gözeterek, sizin mutluluğunuzu gözeterek size bir plan program yapan bir koç varsa, bu tip bir koç bulduysanız, biri vasıtasıyla tanıştıysanız ondan koçluk almanızı öneririm. E, öyle bir imkanınız varsa. Çünkü koçluk, mesela bu sene, bu sene değil, <laughs> geçen sene. Şimdi şöyle, e, koçluk almasaydım benim için yıl çok çok daha zor geçecekti. Ben buna çok eminim. Çünkü dediğim gibi hayattır bu. E, şansıma çok güzel bir insan çıkardı karşıma. E, Perim Hanım'ı <laughs> bu arada karşıma çıkardı ve kendisiyle gerçekten çok güzel bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. E, ve yani yeri geldiğinde gerçekten sosyal yaşantımla ilgili sıkıntılarımı gel- dinledi. Yeri geldiğinde sağlıksal herhangi bir sıkıntımı eğer programa yansırsa ya da herhangi bir sıkıntı bir programa yansıdığı dakikada, e, hemen beni rahatlatıp okey biz halledebiliriz. E, sadece belli bir ivme kazanmamız gerekir o, bunları toparlayana kadar deyip, e, benim böyle çalışma prensibimi, e, gerçekten anlamaya çalışıp, hatta bence anladı yani <laughs> direkt ve buna göre plan program yaptı. Bence en önemli şey buydu zaten. Çünkü hepimiz aynı insanlar değiliz. Ee, ve ben açıkçası, e, nasıl anlatılır? Yani bana göre plan program yapılması. Ha, bazen gerçekten canım istemiyordu hiçbir şey ve ben hiçbir şey yapmıyordum. Ya da atıyorum şehir dışına çıktığımda çok programımda kaymalar olabiliyordu. Onlara bile hani evet şu an bunu, e, idare edebiliriz, haftaya toparlayabiliriz. E, ya da atıyorum baktım çok salıyorum, <laughs> şey yapıyorum, hemen Perim Hanım'dan müdahale. Ama şu tarihe kadar bunu bitirmemiz gerekiyor biliyorsun değil mi? Bak geç kalmayalım falan gibisinden ufak müdahalelerle gerçekten çok tatlı dokunuşlarla bütün yıl beni, e, hazırladı bu sınava. <clears throat> Şimdi ben, e, koçluk dediğim gibi ilk önerim olacak. Bunun sebebi de şu. Direkt gidin kopilot alın demiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. E, güvenilir, güvenli bulduğunuz bir koçluk iyice araştırın. Sistemleşmiş bir koçluk, yani birebir koçluk almak da tabii ki bir seçenek. Ama bana kalırsa ben daha sistemleşmiş, e, olayları seviyorum. Yani bir sistemi bulunan, bir zincir halka şeklinde hani ilerleyen bir, e, sistem yani görmek istiyorum. O yüzden aslında ben Copilot'u seçmiştim.
Bu da çok reklam gibi oldu ama gerçekten herhangi bir reklam, herhangi bir işbirliği bulunmamakta. E, neyse. Onun dışında, e, bu arada koçluğu önermemin temel sebebi yıl içerisinde zaten, e, şeyiniz çok oluyor. Ne deniyor ona? E, almanız gereken sorumluluklar çok fazla oluyor. E, bu almanız gereken sorumlulukların en azından doğru plan program kısmını uzmanlara bırakırsanız, bir uzmanın eline bırakırsanız inanın çok daha rahatlıyorsunuz. Emm, o yüzden benim önerimin temel sebebi de bu aslında. Yani hani mental tarafı zaten çok değerli yani gerçekten. Eee, inanın mental olarak sizi çok rahatlatıyor. Çünkü biz bir uzman olmadığımız için bu süreçten, eee, ne bileyim o kadar kez geçmediğimiz için. Çünkü o insanlar, e, bu işin temelini biliyorlar, bu işin mantığını biliyorlar ve bir sürü bir sürü öğrenci kazandırıyorlar üniversitelere. Öyle olduğu için de hani işin mantığını, temelini bilen ve sizlere de uygun bir şeyler hazırlayan bir insanın varlığı sizi yıl içerisinde çok rahatlatıyor. Ondan dolayı yani. Koçluk hakkında çok konuştum gereksiz ama benim için gerçekten, e, yani temel bir şeydi. Dediğim gibi araştırın. İçinize sinen bir şey bulursanız da bir aylık falan bence bir deneyin. Hani böyle kalkıp hemen yıllık da almayın. Herhangi bir şeyden bahsediyorum bu arada, koçluktan. Bir aylık falan deneyin. Baktınız iyi anlaşıyorsunuz, içinize de sindi, size de iyi geliyor, devam edin. Benim, ben mesela öyle yapmıştım çünkü hani direkt paket almamıştım. Sadece ilk ay bir denedim. Daha sonra o okey dedim ve devam ettim. Ee, bunlar dışında ikinci maddeye geçelim. İkinci madde aslında benim direkt az önce size bahsettiğim Kick videom. Bu arada ilk defa tanışıyorsak, e, Kick Kafamın İçinden Kesitler adlı bir video kesitimin, e, adı. Yani kısaltması daha doğrusu. E, oraya da beklerim dediğim gibi. Ve bu maddeye özel aslında konuştuğum bir videoydu o Y K S Edition'da. Gerçekten, e, ikinci madde çok önemli. Bunu asla unutmamanızı isteyeceğim. İnsanları dinlemeyin. Ya bak bu nasıl bir madde diyebilirsiniz, dünya saçması diyebilirsiniz. E, demeden önce gerçekten <laughs> mantıklı açıklamalarım var. E, insanlar çok fazla, yani özellikle bu işin içinde olmayan, yani işten kastım bu süreci tam anlamıyla çok yakın zamanda yaşamamış insansa karşı taraftaki, gerçekten sizi tam anlamıyla anlayamıyor. O stresinizi göremiyor ya da bir şeyler yaptığınızı, bir şeyler için çırpındığınızı tam anlamıyla ona bir türlü anlatamıyorsunuz. Ona bir türlü inandıramıyorsunuz. Ee, ben, e, şimdi sıfırdan <laughs> anlattığım için garip oldu biraz ama ben yıl içerisinde ne sporumdan vazgeçtim, ne ehliyetimden vazgeçtim. Yani gerçekten Şubat ayında ehliyet falan aldım ben. Ee, ve böyle haftada üç gün boksa gidiyordum. Boksa devam ettim. Yani son aya kadar gerçekten hiçbir şeyimi bırakmadan devam ettim. Son ay birazcık, e, bırakmak zorunda kaldım. O da hani yarıda <laughs> kesilmesin diye açıkçası antrenmanlarım. Ee, ama genel olarak gerçekten bana iyi gelen hiçbir şey bırakmadım. Deli gibi kitap okudum mesela. Ee, ama, e, Bunların hepsini zaman yönetimiyle yaptım gerçekten. Çünkü görseniz ben bakın var ya sabah dörtlerde uyandığım günler var benim ve bu günler hiç azımsanmayacak kadar fazlalar. Ee, ve böyle hani bugünlerin yani o günler o günleri yaşarken bunlar o kadar normal geliyordu ki zaten okey olduğum bir durum olduğu için hiç böyle ekstrem bir şey yapıyormuşum gibi gelmiyordu. Açıkçası sizlere de önerim birazcık telefonlardan, e, <laughs> nasıl denir, teknolojik aletlerden birazcık daha uzaklaşıp kitap okumaksa kitap okumak, dizi izlemek çok iyi bir öneri olmaz diye düşünüyorum. Yani özür dilerim ama ondan biraz, biraz bu yıl, e, feragat etmeniz gerekecek. Ha böyle belki haftada bir belli bir günü belirlersiniz atıyorum. Belki o kaçamak olabilir ama onun dışında böyle uzun soluklu bir, e, internet dizisine başlamanızı önermem. Çünkü bırakamıyorsunuz yani bu açık ve net bir şey. Ama günün sonunda size gel-, size iyi gelen şeyleri sınav uğruna lütfen bırakmayın. Abi sporsa spor. Gerçekten bak sabah gerekirse beşte kalkın, <laughs> sporunuzu yapın. Sonra dershaneye mi okula mı nereye gidiyorsanız gidin ama lütfen bırakmayın. E, tabii ki bu bu arada sizin seçiminize bağlı. Siz uyumaya da, e, zaman ayırabilirsiniz. Ama sadece sınav içinden, e, bahsediyorum. Yani işte bu sene benim sınav senem, spora gitmeyeceğim. İşte bu sene benim sınav senem, şunu yapmayacağım, yapamam bilmem ne. Ya bunlar çok kalıplaşmış, toksik insanların söylediği ve tırnak içinde, e, böyle uzmanların önerdiği falan şeyler. Ben inanmıyorum abi bunların hiçbirine ve günün sonunda da istediğim üniversiteye ve istediğim bölüme geldim. Bunu ben böyle yaptım, siz de bu adımları yaparsanız kimseyi dinlemeden üniversiteyi kazanabilirsiniz gibi oldu bu birazcık ama. Ama gerçekten hepimiz kendimizi, ya en iyi tanıdığımız insanlar biziz, tamam mı? Kimse sizi sizden daha iyi tanıyamaz. Ama siz de yani cıvıtmamanız gerekiyor bu noktada. Hani gerçekten programa uymaksa uymak. İşte ne bileyim belli zaman aralıklarını vermeniz gerekiyor. İşte kitap okumaysa belli bir zaman aralığı. İşte ders çalışmaysa belli bir zaman aralığı. Vaktin, vaktinizi, e, bırakmaya çalışın. Yani, e, nasıl denir? Vaktinizi verimli harcayın. Heh, bak gerçekten burada vaktin verimli harcanması bence çok çok önemli. Yani bu üçüncü maddeye bunu koyarım mesela. Vaktinizi verimli harcayın. Çünkü vaktinizi verimli harcadığınızda dediğim gibi işte sporsa spor da yapıyorsunuz, ehliyet almak istiyorsanız ehliyet de alıyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim derste çalışıyorsunuz, dershaneye, okula da gidiyorsunuz. Ha evet bakın mesela benim koçum da bunu söylemişti. Eğer hem okul hem dershane yapmaya çalışıyorsanız işte bu spor muhabbetleri falan mesela zor olabilir. Hatta, e, belki de atıyorum sıklığını düşürmeniz gerekebilir. Atıyorum haftada beş gün spora giden bir insansınız. Onun sıklığını üçe düşürmeniz gerekebilir ya da ikiye düşürmeniz. Yani sıklık olarak biraz düşürmeniz gerekebilir. Çünkü sabahtan akşama kadar bir okul süreci, ardından dershane, hafta sonunda dershane, denemeler, bilmem neler. Yani yetiştiremiyorsanız da okey, yani size iyi gelmiyordur. Spor normal şartlarda iyi geliyordur ama o an ona yetişebilmek size iyi gelmiyorsa bırakın yine. Ben hiçbir şey demiyorum. Ama size demek istediğim şey şu. Sırf birileri dedi diye bırakmayın. Siz istediniz. Size iyi gelmiyor artık diye bırakın bunu.
Çünkü benim gerçekten çok fazla kullandığım bir cümle kalıbıdır ki bu. Sizlere tekrar deklare etmek istiyorum. Arkadaşlar, hiçbir zaman hayatımızın hiçbir noktasında kimse kimsenin hayatını yaşamayacak. Yaşamadı, yaşamayacak yani. Nokta bitti. Hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Yani hiç kimse sizin hayatınızı baştan sona yaşayıp size yüzde yüz empati kuramaz. Yani empati kurabilen insanlar bile, bakın ben yemin ederim duvarla bile empati kurabilirim ve lanet huylarımdan bir tanesidir. Ama, eee, yani yüzde yüz bir şekilde kimse kimseyi anlayamaz. Belki yüzde doksan dokuz nokta dokuz anlar ama yüzde yüz anlayamaz. Çünkü yüzde yüz birinin sizi anlayabilmesi için siz olmanız, direkt sizin hayatınızı yaşamış olması gerekiyor. Direkt siz olması gerekiyor. E bu da mümkün olmayacağına göre bakıldığında kimse sizi yüzde yüz anlayamaz. O zaman siz kendinizi yüzde yüz anlayacaksınız. Siz ne istiyorsunuz onu bileceksiniz ve ona göre davranacaksınız. Bence temel şey bu. Bir de bak dördüncü madde bence benim için, benim yine yılımı çok kolaylaştıran bir maddeydi. Ben bölümümü çoktan belirlemiştim. Ve böyle, eee, nasıl diyeyim, belirlemediyseniz şu an bölümünüzü ve stres oluyorsanız <laughs> stres olmayın. Hayat sürprizlerle dolu. Belki karşınıza bambaşka bir bölüm çıkarır ya da tercihlerde bir bölüm çıkarır ve dersiniz ki aa benim işte hayatımın mesleği buymuş dersiniz. Bilmiyorum. Ama ben dediğim gibi psikolojiyi çok uzun zamandır istiyordum. Eee, terapist olmak en büyük hayalim. Eee, iyi bir klinik psikolog olmak daha doğrusu en büyük hayalim. İnsanların hayatlarına, eee, uzman bir yerden dokunabilmek ve onların, eee, bir şeylerle başa çıkmasını kolaylaştırmak ya da en azından o yolu onlara gösterebilmek ya da o yolda onlarla beraber yürüyebilmek benim en büyük hayalimdi. İnşallah ya bununla ilgili de ilk adımımı attım. Umarım <laughs> yani gelecekte herhangi bir değişiklik yaşamazsam umarım bu hayalimi gerçekleştirebilirim. Çünkü dediğim gibi en büyük hayallerimden bir tanesi bu. Hayatımı bununla geçirdirmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama yani hayatım böyle olsun istiyorum günün sonunda. Ee, ve ben bunun için eşit ağırlığa geçtim ve ben gerçekten tam bir sayısalcıydım. Yani sayısalı çok seviyordum, fen derslerini çok seviyordum. Ee, hepsi de göz bebeğimdi, göz <laughs> nurumdu ama, e, eşit ağırlığa geçtim. Şimdi eşit ağırlık sayısaldan daha kolay mı diye bir şey var. Ya bazıları için öyle diyorlar. Ee, kendim için öyle diyemem açıkçası. Çünkü benim ezberim hem iyidir hem kötüdür. Yani sonradan böyle saçma sapan kodlamalar yaparak çok aklımda tuttuğum şey oldu. Çok rahat hala daha bugün oturup size edebiyatla ilgili ya da tarihle ilgili bir şeyler anlatabilirim. Kolay kolay da unutulmuyor yani. Gerçekten rezalet bir durum. Ben unuturum gibi düşünüyordum. Unutamıyorum asla. Ee, ve Ee, ama yani ben zorlandım mesela. Hani özellikle edebiyatta, tarihte. Ya özellikle en çok zorlanacağınız şey bence tarih olur. Eğer eşit ağırlığa geçmeyi düşünüyorsanız. Ee, çünkü ben de aynı şekilde edebiyat ve tarihte, ya tarihte bile o kadar zorlanmamıştım. Ben ede-, edebiyat beni bitirdi yani. Nasıl oldu bilmiyorum ama bittim yani edebiyatta. Derslerinden her hafta mutlaka eksiksiz fen dersleri aldım. T Y T fen dersleri, A Y T matematik zaten, edebiyat, tarih, her şeyin birebirini aldım. Bakın e, ezber dersler diye böyle birebir yapmadım zannetmeyin. Hepsinden birebir de yaptım. Yani bütün dersleri aldım birebir şekilde. Denemelere gittim. Kendim zaten full denemelerde çözdüm. Olarak da e, ya iyi ki değil ama birazcık da keşkeye geçeyim aslında. Keşke A Y T matematikten daha fazla soru çözseydim. Ben A Y T matematikten yani galiba yeteri kadar soru çözmedim. Benim A Y T matematiğim kaç geldi hatırlamıyorum ama bir şekilde mesela normalde şey hatırlıyorum. Limit miydi o, logaritma mıydı? Bir tane konudan integral de olabilir ya. Dört tane soru çıktı bir şeyden. Hatırlayan <laughs> varsa bana söylesin. Onlardan sadece bir tanesini yapabilmiştim ve bana o kadar koydu ki sınav anında. Çünkü mesela konuyu biliyorum. E, ne olduğunu az buçuk hatırlıyorum. Yani böyle çözüme gidiyorum ama bir türlü çözemedim A Y T'de ve dedim ki mesela A Y T anında bunu çok söylemiştim hani. Keşke matematikten daha fazla soru görseydim. A Y T matematik anlamında söylüyorum. Ee, o yüzden sizlere de şimdiden söyleyeyim. Bence A Y T matematik anlamında çok fazla soru görmek çok önemli. T Y T matematik için öyle bu arada ama T Y T matematik birazcık daha zaman, hız ve e, kendi taktiklerinizi gerektiren bir şey bence. Evet, size tavsiyem eğer on birinci sınıfsanız ya da on ikide olabilirsiniz, önemli değil çünkü ben on ikide başlamıştım. T Y T matematiğe böyle Mert Hoca'nın kitapları gibi, ben Mert Hoca kullandığım için herhangi bir reklam yok. Mert Hoca kullandığım için Mert Hoca'nınkini söyleyeceğim. Böyle bayağı kampını takip ederek T Y T matematiği baştan sona bitirmiştim. Ee, ve gerçekten benim işime yaradı. Ya böyle temel kavramlar mı ya falan yapmayın. Evet, bildiğinizi biliyorum. Ben de kendimi öyle hissediyordum. Ama sonra bayağı böyle beynim sıfırlanmış gibi oturup hocanın ne dediğini tek tek yaza yaza işte testlerini e, sırayla hocanın verdiği ödevler şeklinde çöze çöze. Mesela ben T Y T'de hiçbirimiz yetiştiremedik bence de, ben de yetiştiremedim T Y T'yi. Ama çözdüklerimin arasında sadece benim iki yanlışım çıktı. Onun dışında çözdüklerimin diğerleri doğruydu. Bu oran olarak bence bayağı iyi bu arada. Ee, neyse. Yani günün sonunda size onu öneririm. Bir de bak yine en büyük keşkelerimden, herhangi bir derse karşı ön yargınız varsa, benimkisi geometriydi. Lütfen ön yargınızı bir kenara bırakıp onunla cebelleşin. Çünkü geometri benim için böyle şey, yatak altı canavarı gibi bir şeydi. O kadar e, bir şekilde gözümü korkutuyordu ve böyle beni salak hissettiriyordu ki o ders. Geometri yapamıyordum.
Ya da bunu kendime inandırdım bu arada. Belki de daha fazla oturup cebelleşsem, daha fazla, e, her şeyi böyle kafamdan sıfırlayıp harbiden baştan sona atıyorum T Y T matematikte yaptığım gibi yapsaydım. Ki bu arada orada da ben şey takip ettim. E, kamp takip ettim ama yalan olmasın o kadar ciddi ciddi takip etmedim. Yani evet videoları izledim, böyle soruları çözdüm ama ekstra kendim atıyorum başka şeyler kadar, başka dersler kadar da çözmedim. Yani fizikten, kimyadan falan daha fazla, hatta kimyadan daha fazla soru çözmüş olabilirim ben çünkü kimyayı çok seviyordum. Bir de bak ben ne yapmıştım biliyor musunuz? on birinci sınıfta mıydı? Ya on birinci sınıfta ya da onuncu sınıfın yazı. onuncu sınıfın yazında yaptım ben bunu. Birer tane kaynak aldım. Ee, ve böyle mesela kimyadan değil mi? Atıyorum orbital. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan şeklinde ortada buluşturacak şekilde bütün yaz onları çözdüm. Ve gerçekten benim böyle, e, fenim iyi geldi bu arada, hatırlamıyorum şimdi ama, e, kötü değil. Ve ben on dokuz soru işaretledim fende. E, kaç yanlışım çıktı ya? üç yanlışım mı çıktı? Öyle bir şey hatırlıyorum, yalan olmasın. E, ama genel olarak gerçekten bence fen çok yükseltiyor. Fen sıralamada önemli ve fenden hepimiz sorumluyuz. Lütfen eşit ağırlıkçılara buradan sesleniyorum. Siz eşit ağırlıkçısınız diye fenden sorumlu olmadığınız anlamına gelmiyor. Feni bir kenara bırakıp atmayın. Tamam, feni, fenle aşırı aşırı da cebelleşmeyin ama feni de bir kenara atmayın lütfen. Eşit ağırlık olman fen çözmemen gerektiği anlamına gelmiyor. Sen de ondan sorumlusun. Sen de o sınavın yüz yirmide yüz yirmisini çözmek zorundasın. Atıyorum bir sayısalcı da aynı şekilde. Orası çünkü temel yeterlilik testi. Yani hepimizin temelini ölçen bir test. Hepimiz orada temeliz yani ve hepsini bilmek zorundayız. Evet, hani atıyorum benimki de tamam yüz yirmide yüz yirmi yapan bir insan değilim ama ben bütün derslere tam anlamıyla çalıştım. O yüzden yani kendime mesela bu konuda laf söyletmem. Ve sizlere de bunu öneririm yani. Ben belki de fen dersini <laughs> sevdiğim için de birazcık işime geldi. Ama benim bütün, bakın gerçekten bütün dershane hocalarım şahit. Hatta geçen yine, e, bizimkileri ziyarete gittiğimde de sonuçlar mı açıklanmıştı? Sonuçlar açıklandığında gittim bir kere. Orada mesela şey dedi benim fizik öğretmenim. O kadar dedi, e, sayısalcılardan fazla fizik <laughs> dersi verdim sana dedi. Bence bir işe yaramış dedi yani ve ben de kesinlikle katılıyorum. Yani hiçbir şey salmayın. Eşit ağırlıkçısınız diye lütfen hiçbir dersten vazgeçmeyin. O derslerin hepsi sizin işinize yarayacak. Lütfen rica ediyorum. <laughs> Bu da benim en büyük iyikilerimden biri mesela. İyi ki fen dersini bırakmamışım. Fen derslerinin hepsini çalışmışım. E, bence önemli bir şey yani. Onun dışında, onun dışında başka bir keşkem var mı? Ee, onun dışında çok başka bir keşkem yok açıkçası. Ee, umarım sizin de yılınız çok çok iyi geçer. Ben kendimce kendi yılımı aktardım sizlere. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yıl içerisinde dediğim gibi ara ara videolar çekmek istiyorum sizlere. Ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Ben bir uzman değilim, koç değilim. Ee, efendime söyleyeyim bir psikolojik danışman değilim.
Ee, ancak ben sadece Y K S sürecinden, yani yeni sayılabilecek daha doğrusu aynen. Ben sadece Y K S'den yeni çıkmış, yani yeni diyebilirsek, bence diyebiliriz yani sadece birkaç ay oldu. Yeni çıkmış bir öğrenciyim. Ee, ve burada sizlere şunları yapın, bunları yapın demiyorum. Az önce insanları <laughs> dinlemeyin çok net söyledim ama gerçekten benim yapıp, e, en çok geri dönütünü aldığım şey de e, umarım sizler de sizlere iyi geleni yaparak, sizlere iyi geleni devam ettirerek dilediğiniz yere ulaşırsınız. Ve size son olarak şunu söyleyeceğim. Birazcık kadercilik oynamayı da unutmayın. Bence kaderci olun. Kaderci olmak her zaman her zaman çok iyidir. Çünkü siz elinizden geleni yaparsınız ve günün sonunda istediğiniz ya da istemediğiniz olduğunda inanın bana kader, nasip sizi çok daha iyi yerlere götürmek için bir adım o. Kendinizi her zaman böyle telkin etmeye çalışın. Benim de hayatta her istediğim her an olmuyor. Ee, ve her zaman kendimi böyle telkin etmeye çalışıyorum ve bakmayın ben çok sabırsız da bir insanım yani hani benim telkin edilmem çok zor. Yani kendim tarafından bile çok zor. Ee, sabır anlamında ama e, bu tip işler anlamında biraz kadercilik bence çok rahatlatıyor. Ben sene içerisinde bölümüm özellikle belli olduğundan dolayı ya şey diyordum. Ne olursa olsun, sonuç ne gelirse gelsin ben psikoloji okuyacağım. Nerede olursa olsun benim için psikoloji olması yeterli. Ben bu kafaylaydım. Ee, ve böyle hani şey diyordum. Allah'ım hayırlı olan üniversite gelsin diyordum. Hani ve e, hem hayırlısı hem de istediğim üniversitenin aynı <laughs> olması beni çok mutlu etti. Umarım da sizlere Ege Üniversitesi ile ilgili de bir sürü şey çekebilirim. Daha yani gerçekten bugün hazırlık sınavına girdim. E, o yüzden hiçbir şey belli değil. Ben de çok bir şey bilmiyorum. O şekilde. Dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizleri tekrar tekrar burada görürüm. Kike'de uğramayı unutmayın efendim.